Hayırlı akşamlar.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Terlik vereyim ben size.
Hiç zahmet etmeyin. Siz ayakkabıyla dolaşıyorsanız terliğe gerek yok.
Biz ayakkabıyla dolaşıyoruz ama terlik verebilirim.
Her evin kendine göre kuralı, kaidesi vardır. Bize de uyumak düşer. Hiç zahmet etmeyin. Ayakkabıyla geçebilirim.
<laughs> Buyurun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar babacığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çimen'cim, nasılsın?
İyiyim, iyiyiz. Bugün bayağı gezdik, alışveriş falan da yaptık.
Evet, hepsinden haberim var. Çok mutlu oldum ayrıca bu kadar iyi anlaşıyor olmanıza.
Ben meyve çayı demlemiştim. İster miydiniz?
Zahmet olmazsa olur tabii.
Siz buyurun, hemen getiriyorum.
Tamam.
O zaman odama geçelim. Hem hazırladığım linklere bakarız, olur mu? Olur vallahi. İçerideyiz biz.
Tamam, tamam.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Bu arada Mihri'yi misafir ettiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne demek, teşekküre gerek yok. Çimen'le çok iyi anlaştılar. Ne zaman isterse gelsin.
Biz de Çimen'i bekliyoruz muhakkak. Mihri hiçbir zaman çok sosyal bir çocuk olmadı. Çok fazla arkadaşı da olmadı. O yüzden Çimen'le bu kadar sosyalleşmeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ben kızıma hem anne hem baba olmaya gayret ettim. Ama mutlaka ki eksiğimiz, yanlışımız olmuştur. Tek ebeveyn olmak takdir edersiniz ki bir hayli zor.
Sizi çok iyi anlıyorum çünkü ben de aynı dertten müzdaribim. Eski eşim çocuklarımı büyütürken varlığıyla yokluğu birdi. Yani ben de çocuklarımı yalnız büyüttüm sizin gibi. Şimdi düşünüyorum, iyi ki de yalnız büyütmüşüm.
Ve iki tane pırlanta gibi evlat yetiştirmişsiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de öyle.
Sağ olun. Ben aslında çok bu konuya girmek istemiyorum ama Ömer söyledi ve çok üzüldüm. Ayrılıyor musunuz?
Öyle olması gerekti. Hayırlısı buymuş.
Hayırlısı olsun. Mehmet Asım Şefik tablosu mu?
Keşke. <laughs> Ben çok hayranıyım kendisinin. Bir öğrencim de sağ olsun aynısını bakıp benim için yapmış.
Ama maşallah yani gerçekten çok yetenekliymiş. Neredeyse birebir yapmış.
Şimdi Mimar Sinan da orayı kazandı. Ben bu arada sıkı bir Mehmet Asım Şefik takipçisiyim. Bütün sergilerine gittim. Ama şu an galiba çalışmalarını durdurmuş diye duydum. Şu anda eserleri <laughs> servet değerindedir herhalde.
Şimdi tabii biraz yaşlandı. Yaşlanınca da huysuzlaştı.
Tanıyor musunuz?
Birkaç sefer bir araya gelmişliğimiz var diyelim.
Anladım. Şu anda mütevazılık yapıyorsunuz.
Ben aslında televizyon programı için kendisine ulaşmaya çalıştım ama asistanı bile telefonları açmıyor.
Müsaade ederseniz bir de ben deneyeyim, olur mu?
Nasıl yani?
Televizyona çıkar mı çıkmaz mı orasını bilmiyorum ama en azından derdimizi meramımızı anlatabiliriz diye düşünüyorum. Beni kırmayacaktır.
İnanmıyorum. Şu an çok heyecanlandım. Yani şu anda beni herhalde hiçbir şey bu kadar mutlu edemezdi. Sizin için zor olmayacak ama değil mi?
Hayır hayır, hiçbir zorluğu yok, merak etmeyin.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, estağfurullah.